Merhaba arkadaşlar. Bugün Yellowcraft yükledim. İlginç şeyler yapacağım ve ev yapacağım. Ne olduysa artık. Şimdi ilginç maceralara gidiyoruz. Hem arazi ararız. Ev yapmak için. Büyük bir ev yapmak istiyorum. İşte burası. Güzel bir arazi. Önce arkadaşlar şöyle kaplayacağız. Şuraları. Evimiz çünkü büyük olacak. O yüzden hepimiz, ben denizi kaplıyorum bu taşlarla. Eminim güzel bir ev olacak. Beğenirsiniz. Küçük olmasına rağmen güzel bir ev olur. Yani büyük de olabilir, küçük de. Villa mı olsun bilmiyorum. Çünkü yerimiz büyükse. Büyük olur mu? Büyük olursa büyük ev yapacağım ha. Küçük olursa küçük ev. Evet. Bugün bana göre biraz büyük oldu. Hiç sorun değil ama. Yapabilirim. Yani var. Eminim ki. Şimdi size ev yapmayı öğreteceğim. Böyle bir araziniz varsa yapabilirsiniz aynısını. Şimdi ilk önce şu taşlardan başlayalım. Şunu istediğiniz zaman şunu yapın, şunu yapın. Önemli olan kare taşlarınız olması. Ben yeşil yapmak istedim. Önemli olan rengi değil, şekli evin. Evet. Yapıyoruz evimizi. Bu oyun zaten güzel bir oyun. Ev yapınca oyundan çıktığımız zaman kalıyor evimiz. O yüzden çok önem vermişler oyuna. Ben çok seviyorum böyle oyunları. Minecraft'ın eski bölümlerinden olabiliyor. Şimdi şey yapacağız. Ne yapacağız? Bunları biraz fazla yapmışık. Kırmızı lazım o yüzden. Evet, şöyle. Çok güzel oldu. İstiyorum yani olmasını. Şöyle yapalım.
Şuraya da kaplamamız lazım. Yani çok güzel olacak. Ama inşallah güzel olur. Çünkü güzel ev lazım bize. Çirkin evler yapmama gerek yok. Ama ev fark etmez. Yapabiliriz istediğimiz. Nasıl bu? Bak şöyle. Şöyle yaptık. Tamam. Şöyle. Bakalım kıracağız ama buraları maalesef. Gidecekler. Buraları zaten yapamayacağım. Cam da çok işe yarıyor. Siz isteseniz camdan da yapabilirsiniz. Yani ben böyle yapıyorum. Birazcık şöyle. Yanlış koydum bu arada. Ne olacak? Boşuna kırdık. Çok güzel. Benziyor yeşil renk. Sevdiğim için yeşil yapayım dedim. Hem yeşilsiz sevmiyorum bir şeyi. Sarı da koyacağım. Sarı da çatı olacak. Şimdi şuraları cam koyacağız. Cam yukarılarda. Aslında camı şuraya da koymamız lazımdı. Yok, koymayalım. Neyse. İstiyorsanız siz katlı da yapabilirsiniz. Yukarı falan. Ben böyle yapayım dedim. Oyun ama çok zor ev yapılıyor. O yüzden ben bile yoruldum şimdi. Evet. Evimize eşya koyunca videoyu bitireceğim zaten. Şöyle.
Tekrardan koyalım. İkinci bölümü de yapacağım zaten. Bir az saniyem var. Şöyle. İkinci bölümü bir saat sonra yaparım. Çünkü fazla zaman yok. 15 dakikadan en az çekmemize izin veriyorlar. Kupa koymak için videoyu. Ben de 15'ten az çekiyorum. Cidden zamanım yok. Sarı da koyalım. Sarıyı çok seviyorum. Sarı neredeymiş? Mavi de koyabilirdik ya da beyaz falan. Onları da seviyorum. Sarı koyayım dedim. Sarı ile yeşil en sevdiğim yer renktir. Şu an yapalım. Çatısı çok güzel olacak. Çatısını herkes beğenebilir ama yer yeterse. Şimdi yapalım. Şuraları fazla yapmışım. Ben böyle. Ya nasıl yanlış yaparım? Düzeltelim. Şöyle yaptığımıza göre tamamdır. Evet, şimdi ne yapacağız? Çatısı sarı olmasın ya da ya pembe olsun diyelim. Pembeyi de ben taş olarak koyalım. Bu arada şuraları da dolduralım. Buralar. Çünkü oyun çok zor ama diyebilirim size. Çünkü ev yapım işleri falan zor. Ya da böyle falan.
Gemi. Gemi yapan dünya rekorunu kırmış olur. Çünkü yani bir günde bitirilir gemi. 15 saat bile sürmez yani. Evet. Ama büyük gemiler. Küçükler. Büyükler sürmez. Tamam. Bu oyunda da ölmüyoruz hiç. Öbürleri gibi. Ama bazılarında ölüyor. Ne oldu, mesaj mı geldi? Neyse. Oyunlardır. Biz en iyi çatıyı da koyduk. Ve işimiz bitti. Kapı koyalım bir de. Kapı neredeydi? Hadi bir bakalım. Öbür videomu koymuştum, o tamamlanmış. Şu an öbür mavi yapacağım. Ya da onları ikinci bölümde yaparız. Şimdilik güle güle. Hoşçakalın.